Ee, arkadaşlar arabuluculuk etik kuralları ile ilgili, Türkiye Arabuluculuk Etik Kuralları ile ilgili ayrıca bir video çekmeyeceğim. Ee, biliyorsunuz buradan iki soru gelecek ee, ve bu gelen iki soruyu yorumlayacağınızı düşünüyorum. Fakat mutlaka bir defa olsun izleyin ee, ya da e, ister önceki sınav hazırlık video serimizdeki videoyu izleyin, dinleyin, isterseniz e, en azından bir kez okuyun. Buradan gelecek iki soruyu da kaçırmamaya çalışın derim. Ee, çok böyle dikkat etmemiz gereken hususlara değinecek olursak arkadaşlar, burada e, Türkiye Arabuluculuk Etik Kurallarını kimin hazırladığı hususu soru değeri taşır arkadaşlar. E, biliyorsunuz Türkiye Arabuluculuk Etik Kurallarını Daire Başkanlığı hazırlar. Hazırladığı e, etik kuralları e, Arabuluculuk Kurulu'nun e, kurula sunar ve kurul bu etik kuralları ne yapar arkadaşlar? E, gözden geçirerek kabul eder. Buranın bir soru değeri var. Tıpkı aynı bunun gibi arkadaşlar asgari ücret tarifesi de Arabuluculuk Daire, Daire Başkanlığı tarafından hazırlanır. Arabuluculuk Kurulu tarafından gözden geçirilerek e, kabul edilir. O yüzden bu hususun bir zor, soru değeri var. Hem Türkiye Arabuluculuk Etik Kuralları için hem e, arabuluculuk asgari ücret tarifesi için. Bunun dışında arkadaşlar etik kurallarının E, temel amaçları sorulur. Maddeler halinde sıralarlar bu amaçları. Yukarıdakilerden hangileri etik kuralların amaçlarından değildir? E, bu amaçları bilin. E, arabuluculukta arabuluculara mesleklerinin icrasında rehberlik etmek ve yol göstermek, arabuluculuğa başvuran tarafları bilgilendirmek ve onların korunmasını sağlamak, barışçıl bir uyuşmazlık çözüm yöntemi olarak arabuluculuğa toplum tarafından kamu güvenini arttırmak. Bununla dışında e, etik kuralların içinde geçen e, etik ilkeleri de en azından başlıklar halinde bilin arkadaşlar. Yani buradan da bir soru gelebilir. Yani bir soru eğer e, etik kurallarını kimin hazırladığı ile ilgili olursa, ikinci soru ya amaçlardan gelir ya da bu e, etik ilkelerle ilgili gelir. Yani eşitliği gözetme yükümlülüğü, kendi kararını verme hakkı, e, tarafsızlık, gizlilik, menfaat ilişkisi veya çatışması, sürecin niteliği ve görevin özenle yerine getirilmesi, mesleki yeterlilik, ünvan kullanılması, reklam ve tanıtım, e, ücret ve diğer masraflar, arabuluculuk uygulamasının geliştirilmesi şeklindeki ilkelerden e, araya farklı maddeler koyarak sorabilir ya da bunlar kendi özelinde de sorabilir. Dediğim gibi bu şekilde gelirse yaparsınız diye düşünüyorum. E, burada arkadaşlar yine arabuluculuk, Türkiye Arabuluculuk Etik Kurallarıyla asgari ücret tarifesinde beklediğim bir soru arkadaşlar. Biliyorsunuz e, arabulucular e, Bir şey tavsiye etmenin karşılığında ücret talebinde bulunamazlar. Bu asgari ücret tarifesinde yasaklanmış e, bir husus olmakla birlikte e, bu arabuluculuk etik kurallarında bir tane istisnası var. O da ne? Tahkime tavsiye karşılığında e, arabulucu bilgilendirme ücreti alabilir. Bence bu soru e, etik kuralları kapsamında olmasa bile mevzuatta asgari ücret e, tarifesiyle ilgili sorulur. Hazır konusu açılmışken yine asgari ücret tarifesinde şöyle bir e, tekrar edelim arkadaşlar. E, biliyorsunuz asgari ücret tarifesinde iki tane kısım var. E, konusu eğer alacağın konusu para ise ya da para ile belirlenebiliyorsa tarifenin ikinci kısmı uygulanır. Orada oransal bir sistem var. Eğer konusu para ile değerlendirilemiyorsa da tarifenin birinci kısmı uygulanır. Anlaşma sağlanmaması halinde her zaman e, birinci kısım uygulanır arkadaşlar. Bunun dışında e, seri uyuşmazlıklarla ilgili ticari davalarda iki bin, diğer davalarda bin dört yüz lira e, uyuşmazlık başına e, ücret alır arabulucu, ücret talep eder. Şimdi bu seri uyuşmazlıkların kendisi de sorulur arkadaşlar. E, neydi bu seri uyuşmazlıklar? Bir ay içinde en az on beş uyuşmazlık. Karşı tarafı aynı olan, taraflardan biri aynı olan bir ay içinde en az on beş uyuşmazlık seri uyuşmazlık olarak e, değerlendiriliyor. Ve bu seri uyuşmazlıklar için e, ticari uyuşmazlıklarda iki bin, diğer uyuşmazlıklarda bin dört yüz lira e, iki bin yirmi üç asgari ücret tarifesine göre arabulucu ücret hak ediyor. Arkadaşlar bu iki bin ve bin dört yüzün dışında diğer e, aile uyuşmazlıklarında saati şu kadar, taraf artınca bu kadar falan gibi. Yani tarifenin birinci kısmını ve ikinci kısmını e, ezberlemek için çabalamayın. Buradan bir soru geleceğini hiç zannetmiyorum. Ama seri uyuşmazlıklar sorulur mu? Bence sorulur. E, ayrımı bilin. Tarifenin ne zaman birinci kısmından ne zaman ikinci kısmından ücret alıyoruz. Anlaşma sağlanamamazsa e, her zaman e, birinci kısımdan e, ücret aldığımız hususlarını bilin. Dediğim gibi tavsiye karşılığında arabulucu ücret alamaz e, ama bunun bir istisnası var. Tahkime tavsiye karşılığında bilgilendirme ücreti alabilir, ücreti alır. E, bu hususları da e, sınavda soru değeri olduğunu belirtmiş olalım. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Yine asgari ücret tarifesini ve arabuluculuk etik kurallarını kendinizde bir gözden geçirin, okuyun. Ee, daha önce de bahsettiğim gibi dava şartı arabuluculukta e, arabulucu avans talep edemiyor. Bu husus yine asgari ücret tarifesinde yazıyor. Bunun da soru değeri var. Bana kalırsa arkadaşlar asgari ücret tarifesinin içinden e, birden fazla soru gelir. iki üç soru gelebilir. O yüzden e, ilk yani üstündeki kriterlerin yazılı olduğu kısımları iyi okuyun derim.